Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Merhaba Scoop. Ne yazık ki hava bugün kapalı ve rüzgarlı. Bak, yapraklar uçuşuyor.
Ah.
<laughs>
Ha?
Günaydın Scoop. Gidelim mi?
Günaydın. Ha. Peki gidelim. Umarım yağmur yağmaz.
Arabalar bugün piknik yapacaklar.
Al bakalım.
Kurabiye. Lea çok sevinecek.
Uçak yapraklarla kaplı. Robotlar onları temizlemekte zorlanıyorlar. Ay, mor robot yaprak yığınının içine düştü.
Merhaba. Gitmeye hazır mısınız?
Ah, sanırım hayır.
Her yerde yaprak var.
Uçağın da temiz olması gerekiyor.
Uçağı hangara koyabiliriz.
Bu hangar çok eski ve paslı.
Aa, bak sen. Burada bir hangar olduğunu bilmiyordum.
Ee,
Bence onu boyamalıyız.
Ben tek başıma hallederim. Oy, oh.
<laughs> Sanırım sana yardım etsem iyi olur.
Şöyle yapalım. Scoop'la Lea hangarı halletsin. Biz de uçağı getirelim.
Mavi robot uçağa biniyor. O pilot olacak. Türbin dönüyor ve robotları geri itiyor.
motoru kapat.
Hmm, uçağı hareket ettirmenin en iyi yolu bu mu?
Hayır. Uçağı hangara götürmek için uçak çekicisi yapmamız gerekiyor. Tamam mı?
Bu doğru Leo. Hadi parçaları indir. Onları birleştirelim.
Bu şasi. Tekerlekler, kabin, kapılar, tepe lambası, şoför koltuğu, direksiyon, farlar ve uçağın tekerleğini kavrayacak olan tutucu.
Hmm. Ha?
Mavi robot direksiyonun başına geçti bile. Uçağı çekmeye hazırlanıyor. Eyvah! Ön camı unuttuk.
Dur.
Sanırım onu hangarda görmüştüm. Bakalım mı?
Bence turuncu yapalım. Daha güzel olur.
Hayır, mavi.
O zaman kendim boyarım.
Fırçayı ver. Hayır. O. O.
Hmm.
Burada neler oluyor?
Bunun suçlusu Scoop.
Lea üzerime boya döktü. Hangarın kapılarını turuncu yapmak istiyor.
Anladım. Ya sen?
Bence mavi olsun.
Turuncu daha çok yakışacak.
Ha, hmm.
Belki de kapıları iki renkli yapabiliriz. Özür dilerim Scoop.
İyi fikir.
Hey, bakın ne buldum.
Bize ön cam lazım. Bu olur mu Leo?
Mm-mm.
Peki bu?
Hmm.
Bu olur mu?
Evet. Teşekkürler Lifty.
<laughs>
Ön camı Leo'nun kasasına yükleyelim. Ay, yağmur başladı. Acele etsek iyi olur. <laughs> Neyse ki robotların şemsiyesi var. Mavi robot gelenleri fark etti. Leo ön camı getirdi.
<laughs>
Uçak çekicisi hazır. Tutucu uçağın tekerleğini kavruyor. Artık uçağı hangara çekebiliriz.
Hadi gelin.
Harika! Uçağı hangara götürebildik.
Yağmur hala durmadı.
Arkadaşlar, kurabiye.
Evet.
Bakın gökkuşağı. Yağmur durdu.
Artık piknik yapabiliriz.